Kızımın adı Emine. Selam ettiğim halde ona iki söz şarkı söyleyivereyim. Da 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 var güderim, da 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 var güderim, Emine'me selam ederim, Emine'me selam ederim. Eminem de selamımı almaz, alırım başımı giderim, alırım başımı giderim. Eminem, Eminem, çakır Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem. Da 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 var hellidir, da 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 var ellidir, Eminem de gözlerinden bellidir. Eminem gözlerinden bellidir.